Herkese merhabalar, ben Burcu Hocanız. Hepiniz dersime hoş geldiniz. Evet çocuklar, bugünkü konumuz yüzde problemlerinde bir çokluğun yüzdesini bulma konusunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım hep birlikte. Şimdi bir çokluğun yüzdesini bulma konusunda aslında çok yabancı olmadığınız bir şeyi sizlere tekrar anlatacağım ve siz de bunu dinledikten sonra farkına varacaksınız. Şimdi kesir problemlerini işlerken bayağı yine sizlere videolar hazırlamıştım farklı farklı. Biz mesela herhangi bir sayının neyini bulabiliyorduk? Basit kesir değerini bulabiliyorduk. Bunu öğrenmiştik. İşte biz burada aslında onun ta kendisini yapacağız. Nasıl mı? Hadi birinci soruyla bakalım. altı yüz sayısının yüzde ellisi kaçtır? Şimdi bakın, iyi izleyin ve aynen benim taklitimi mutlaka yapın. Burada yüzde elliyi hepimiz gördük. Yüzde sembolüyle vermiş mi bize? Vermiş. Peki ben bunu kesir olarak yazabiliyor muydum? Aynen öyle. Nasıl yazıyorduk? Ya yüzde elli şeklinde yazıyorduk ya da direkt elli bölü yüz şeklinde de yazabiliriz çocuklar. Aa, o zaman şu anda bu soru yüzde probleminden çıkıp bildiğimiz bir kesir problemi haline gelmedi mi? Geldi. Yani işte bu şekilde bunu da cebimize attık çocuklar. Bu kadar net söylüyorum. Sakın gözünüzü korkutmayın. O zaman artık altı yüz sayısının elli bölü yüzünü bulmaya var mısınız? Bence varsınız. Ne yapıyorduk? altı yüzü yüze bölüyorduk. Paydamızda yüz olduğu için altı çıkacak. Malum burada ne yapacağız? iki tane sıfır atabiliyorduk. Kolay bölme karşımıza çıktı. Bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan. Eşit şekilde sıfır silmek şartıyla. Sonra da payımızda elli olduğu için altı ile elliyi çarptık. O da kaç çıktı çocuklar? üç yüz. altı yüz sayısının yüzde ellisi üç yüz olur. İkinci soru, sekiz yüzün yüzde ikisini bulunuz. Şimdi ben burada yine yüzde iki kısmını kesire çevirirsem iki bölü kaçı temsil ediyor? yüzü. Peki yani ben sekiz yüzün iki bölü yüzünü bulacağım. Haydi bulalım. Önce ne yapıyoruz? sekiz yüzü paydaya bölüyoruz. Yani sekiz yüzü yüze bölersem bir buradan, bir buradan, bir buradan, bir buradan attık eşit sayıda sekiz kaldı. Payımızda iki var. iki ile sekizi çarptık. Cevabımız on altı oldu. Bakın iki tane soruyu bitirdik bile. Tekrar söylüyorum. Bizler bir sayının yüzdesini hesaplarken yüzdeyi kesire çeviriyoruz ve aslında bir sayının kesir değerini bulmada yaptığımız olayın aynısını yapıyoruz.
Üçüncü soruyla devam edelim. dört yüzün yüzde beşi kaçtır diyor. Yine ben burada yüzde beş kısmını önce kesire çevirirsem beş bölü yüz demek değil mi? Evet. Peki dört yüzün beş bölü yüzünü bulacağım. Önce ne yapıyorduk? dört yüzü paydaya bölüyorduk. dört yüzü yüze bölersem dört yapar. dört ile de payımı çarparsam beşi, cevap ne çıkacak? yirmi. Dördüncü sorumuz yedi yüzün yüzde yirmi beşi ile yüzde onunun toplamı kaçtır? Şimdi çocuklar ben bu soruyu sizlere birazcık farklı bir soru araya koymak için yazdım. Şimdi burada, e, gerçekten birçok yorum yapacaksınız eminim. Çünkü öncelikle videoyu durdurup kendiniz bir çözün. Sonra beni dinleyin. E, çok verimli olacaktır, emin olun. Bazı çocuklar şöyle yapacaklar. Önce yedi yüzün yüzde yirmi beşini ayrı hesaplayacaklar. Sonra yedi yüzün yüzde onunu ayrı hesaplayacak ve bulduğu sonuçları toplayacak. Ha, yanlış mı? Tabii ki asla değil. Gayet doğru. Peki Bap hocam bunun daha kısa bir yolu var mı diyorsanız? Aynen var. Hazır mısınız? Ben şimdi öyle ayrı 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 bulmak yerine madem bu bana yüzde yirmi beş ile yüzde onunun toplamını soruyorsa ben önce ne yaparım biliyor musunuz? Herkes şok olacak. Yüzdeleri toplayabilirim. Aa hocam böyle bir şey var mı diyenler için bu soruyu hazırladım. Tabii ki böyle bir şey yapabilirsiniz. Önce yüzde sembollerimi toplayabilirim. yirmi beş ile onu toplarsam yani aslında bana yüzde otuz beşi soruyor demektir. Yani ben ayrı ayrı bulmak yerine aslında yedi yüzün yüzde otuz beşini bulduğumda tek bir cevapla işi bitirmiş olacağım. O zaman bu da otuz beş bölü yüz demektir. yedi yüzün otuz beş bölü yüzünü artık hesaplayalım. yedi yüzü paydamızda yüz olduğu için yüze böldük yedi. yedi ile de otuz beşi çarpacağız. yedi kere beş otuz beş, elde var üç. yedi kere üç yirmi bir, üç daha yirmi dört, yani iki yüz kırk beş çıkacak çocuklar. Nasıl? Yani hani bunlar çok basit olduğu için artık basit gelecektir size üçüncü, ikinci, birinci sorular. Dördüncü soruya da böyle farklı bir tane soru hazırlayayım istedim. Beşinci sorumuzda devam ediyoruz çocuklar. altmış sayısının yüzde kırkını bulunuz. Şimdi önce ne yapıyoruz? yüzde kırkı kesire çevirelim. kırk bölü yüz.
Şimdi zurnanın zırt dediği yere geldik. Bazı sorularda da, yani şu anda sizlere yine e, ders içerisinde önemli bir bilgi daha vereceğim. Bazı sorularda hani biz yüzdeyi kesire çevirdiğimizde payda hep yüz olduğu için bu sayı yüze bölünmeyebilir. E, öğretmenim ne yapacağız? Şimdi de burada sizlere ben onu anlatacağım, tamam mı? Lütfen bu iki soruyu da, yani bu yöntemi de öğrenin. Şimdi ne yapacağız öğretmenim? Hadi başlayalım. Maalesef burada altmış sayısını yüze bölemediğim için kırkla çarpıp sonra yüze bölüyorduk ya. Onun, e, yani onu yapacağız. Konuşamadım şu anda. Şöyle tekrar toparlıyorum. Biz altmışı yüze bölüyorduk. Sonra kırkla çarpıyorduk. Bunun tam tersini yapacağız. Yani önce altmış ile kırkı çarpacağım. altı kere dört yirmi dört. iki sıfırı koydum. Şimdi iki bin dört yüzü yüze böleceğim. O da yine iki sıfır olduğu için atarsam yirmi dört olur çocuklar. Tamam mı? Bakın burada içime sinmesini iyice istiyorum. E, çünkü her zaman bize verdiği sayılar üç yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz şeklinde olmaz. Sadece bunların yüzde hesapları olmaz. Hadi onlar da kolaydı, yüze böldük çıktı. İşte bunlar gibi yüze bölünmeyen sayılarda da panik olmamanızı istediğim için bu örnekleri yazdım sizlere. Burada da yöntemi anlattım. Deminki yaptığımızın tam tersini yapıyoruz. Yani önce pay ile çarpıyoruz, sonra paydaya bölüyoruz. Hadi bir tane daha çözüp tekrar pekiştirelim. Bu ne? yirmi bölü yüz. Bakın bunu zaten çakabiliyorsunuz. otuzu yüze bölebilecek miyim ben? Hayır. Hemen aklınıza gelecek tam tersini yapmak. Yani önce pay ile çarpacağım. otuz ile yirmiyi çarptım. altı yüz. Sonra da çıkan sonucu yüze böleceğim. Ha, şimdi birkaç kişi bana şunu söyleyebilir. Bir bölelim önce. altı oldu. Bap hocam, e, biz bunu, yani sadece bu yöntemi bütün hepsinde yapsak olur mu derseniz ben de size derim ki evet, tamam. Yani siz e, hatta bunu isterseniz sizler için de yazıyorum şu anda. Sizler de bir yere not olarak alabilirsiniz. Bizler bir sayının yüzdesini bulurken, tamam mı? Sayı ile payı çarp, tamam mı? Bulduğun Sonucu yüze böl. Birinci soruda da, ikincide de, üç, dört, beş, altı bunlarda da hepsinde tek bir kuralla bu işi de istersen bitirebilirsin. Tamam. İşte özetledik ve aslında konu şu an itibarıyla bitti. Bu şekilde tek bir formülle bütün sayıların yüzdesini bulabilirsiniz. Peki devam edelim. yirmi beşin yüzde sekizini istiyor. Bu ne demek? sekiz bölü yüz. Artık hep onu kullanacağım. Önce sayı ile payı çarpacağım. yirmi beş ile sekizi çarpalım. sekiz kere beş kırk, elde var dört. sekiz kere iki on altı, dört daha yirmi, iki yüz oldu. Şimdi yüze böl dedim. iki yüzü yüze bölersek cevap iki olur çocuklar. Bakın sanki daha pratik, daha kolay artık oturmaya başladı. Yine kırk beşin yüzde sekseni yani seksen bölü yüzünü bizden istiyor. Ben size önce kırk beş ile yani verilen sayı ile payı, payı çarpın dedim. kırk beş ile sekseni çarpacağım. Bu sıfır dursun. sekiz kere beş kırk. Elde var dört. sekiz kere dört otuz iki, dört daha otuz altı. Bir de sıfırım vardı, ekledim. Şimdi de üç bin altı yüzü kaça böleceğim çocuklar? yüze böleceğim. Yine birer sıfır giderse cevap otuz altı olur canlarım. Ve bir dersimizin yine sonuna geldik. Ayrılmıyoruz, takipte kalıyorsunuz. İzlemeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.